Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Evet, Kabe'den herkese selamünaleyküm. Son olarak Kabe videolarımız yayınlanacak. Ee, artık bu gece son gecemiz. Saat üçte döneceğiz inşallah otele ve sabah beş gibi e, çıkıyoruz nasipse yola. Evet arkadaşlar, yarın biliyorsunuz güneş tutulması var. Saat on bir elli civarında bir güneş tutulması yaşanacak. Türkiye'den de izlenecek bu. Daha birçok ülkeden de izlenecek inşallah bu tutulma. Şimdi <clears throat> birazdan bu tutulma için Kabe'de de bir <clears throat> dua edeceğim ben ve namaz kılacağım inşallah, iki rekat şükür namazı olarak. Ve yarın tutulma esnasında arkadaşlar iki rekat küsuf namazı kılın. Tam tutulma yaşanırken o namazı mutlaka kılın. Çok önemli bir namazdır o. Peygamber Efendimiz tutulma esnasında mutlaka o namazı kılmıştır. O yüzden bizler de teberrüken o namazı kılmamız lazım. Peygamber Efendimiz kıldığı için bizim için bir sünnettir bu arkadaşlar. E, iki rekat küsüf namazını mutlaka kılacağız yarın. Onun haricinde Kabe'deyiz. <clears throat> Kabe'nin bütün maneviyatı inşallah sizlerin, bizlerin, hepimizin üzerine olsun. Burada güzel günler geçirdik. Ee, sizler için bol bol dua ettim inşallah. Sizler de bana edin mutlaka arkadaşlar. Dualar karşılıklı. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Birazdan tavaf yapacağım. Tavafa geçmeden önce e, bu güneş tutulmasına dair bazı kardeşlerimiz soru sormuşlar Instagram'dan. Onlar için özellikle bu videoyu bir çekeyim dedim ve YouTube'da paylaşacağım birazdan tabii ki de. Güneş tutulması, ay tutulması, bu gibi olaylar e, büyük olaylar, dünyayı etkileyen olaylar hep oluyor tabii ki de ama son asırda güneş tutulmaları daha çok yaşanır oldu arkadaşlar. Özellikle son yirmi yıldır çok sık yaşıyoruz. Çok sık duyuyoruz bunu. Rabbim öncelikle bu tutulmaların getireceği olumsuz harekattan cümlemizi korusun.
Rabbim cümlemizi olumsuz her şeyden korusun, felaketlerden korusun. Bu gibi büyük olaylar inşallah dünyamıza büyük sıkıntılar yaşatmaz. Dünyamıza problem oluşturmaz inşallah arkadaşlar. Böyle dua ediyoruz. Sizler de böyle dua edin mutlaka. İnşallah bu gece bol bol dua edelim. Yarın biz e, uçakta olacağız. Tam güneş tutulması esnasında e, havada olacağız arkadaşlar. E, ve uçakta da inşallah tam güneş doğduğu dakikalarda, pardon güneşin tutulduğu dakikalarda iki rekat küsüf namazını kılacağız. O yüzden sizler de evlerinizde mutlaka kılın, ihmal etmeyin. Çünkü Peygamber Efendimiz güneş tutulmalarında bayağı bir endişelendiğini dile getirmiş hep. Ve bu namazı mutlaka kılmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden bizler de kılalım arkadaşlar. Ve şu an henüz uyumayanlar varsa da şükür namazı kılsın evinde ee, ve dua etsin arkadaşlar. Bol bol dua edin. Yarınki güneş tutulması için, korunmak için bol bol dua edelim. Evet, biz de inşallah yeniden Kabe'ye geldik ve son olarak tavafın, tavafı yapacağız. Veda tavafı yapacağız. Ee, bizim kafile şu an tavafa başladı. Birazdan ben de katılacağım onlara. Tavafı tamamlayacağız. Ee, ve tavaftan sonra da yine teheccüd namazı kılacağız. Sabah namazı vaktine kadar kılınan teheccüd namazı biliyorsunuz. Teheccüd namazını kılacağız ve otelimize geri döneceğiz. Ee, saat beş gibi de nasipse sabah namazını kılıp yola çıkacağız arkadaşlar. İnşallah sağ salim memleketimize döneriz. Rabbim cümlemize iyilik, güzellik lütfetsin. Rabbim cümlemizi şu mübarek saatlerde affetmiş olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Rabbim bu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi affetsin. Her türlü ihtiyaçlarını gidersin. Her türlü sıkıntılarını gidersin. Rabbim hepimizin bütün isteklerini, bütün arzularını, temennilerini, hayırlı muratlarını versin inşallah. Kabe'de Rabbimize el açtık, dua ediyoruz. İnşallah Rabbimiz bütün dualarımızı kabul etsin arkadaşlar.
İçimizde büyük sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz varsa, büyük hastalıklar yaşayan kardeşlerimiz varsa inşallah Rabbim bu mübarek Kabe hürmetine bütün dertlerimizi sonlan, sonlandırır, bütün sıkıntılarımızı giderir ve bütün hastalıklarımızı da bitirir. Rabbim bütün hasta kardeşlerimize şifa versin. Biz de birkaç gündür burada soğuk algınlığı yaşadık. Klimalar çok sert çarpıyor arkadaşlar. Terli terli çok yoğun bir şekilde klima altına girdiğimiz zaman ister istemez etkileniyoruz bundan. İster istemez etkileniyoruz. Etkilenmemek mümkün değil. Çok yoğun bir şekilde e, klima, her yer klima arkadaşlar. Bunları söyleyeyim şimdiden. Buraya gelecek olan arkadaşlarımız varsa mutlaka üzerine hırka alsın. Otellerde de sürekli klimalar çalışıyor. Yani dışarısı sıcak, otele girdiğimizde sanki buzdolabına girmiş gibi oluyorsunuz. Zaten çoğumuz otelde ve e, Safa ve Merve arasında say yaparken hastalandık, üşüttük, terli terli. Çünkü Kabe'de tavaf yapıyoruz güneşin altında. E, tavaf yaptıktan sonra kapalı bölüme geçiyoruz. Say yapmak için Safa ve Merve arası kapalı ve üzerimizde büyük büyük pervaneler dönüyor. Çok yoğun klimalar çalışıyor. E, terli terli bunlar üzerimize üzerimize vurduğu zaman ne oluyor? Çok şiddetli bir şekilde soğuk algınlığı oluyor. Yani e, ceryanda kalmış oluyoruz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edin. Buraya gelirken mutlaka üzerinize ceket veyahut hırka türü şeyler alın mutlaka. Buraya Ocak ayında gelseniz bile yine sıcaklık otuz beş kırk derece arasında arkadaşlar. Ama dediğim gibi oteller çok serin, çok soğuk, klimalar çok e, açık, daima çalışıyor. İnşallah bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, Rabbim bütün ibadetlerimizi kabul etsin. Dualarımıza katılan bütün dostlarımızın da her isteğini Rabbim versin inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca bu videoların linklerini Instagram hikayede paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi Instagram'a da beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.